Selamünaleyküm. Şu anda Halep'teyiz. Halep'te Deniz Fenerimizin aşevindeyiz. Burada günlük üç bin kişiye yemek çıkıyor. İşte burada çok harika pirinç pilavı, yaklaşık bir ton civarında pirinç pilavı çıkıyor ve buradaki fakir ailelere dağıtılıyor. Bizler de kadim dostlar olarak bugün buradayız. Bizzat aşevimizi yerinde inceledik ve burada paket servislerinde evlere kadar nasıl gittiğini gördük. Birazdan da ekmek e, fabrikamıza geçeceğiz. Orada da üretimleri yerinde göreceğiz. Buradaki kardeşlerimize ve özellikle Deniz Feneri'ne ve Türkiye'den, İstanbul'dan desteklerini gönderen tüm kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Rabbim hepinizden razı olsun.
هذا الطين
Türkiye'den gelen unlar burada depolanıyor. Depolandıktan sonra işte fabrikada biraz önce çekimlerde izlediğiniz gibi işleniyor. Hiç el değmeden, hiçbir şekilde el değmeden ilk baştan bitiriye kadar sonuç olarak burada ekmekler, harika ekmekler pişiyor. Maşallah. Türkiye'den yardım eden, destek olan kardeşlerimizin işte verdikleri paralar, yatırdıkları paralar işte bu şekilde ekmek olarak hanelere geliyor.